Merhaba, Ahşap Tutkusu kanalına hoş geldiniz.
Bu videoda duvara veyahut da fayansa dübel nasıl çakılır, dübel çeşitleri nelerdir, duvara bir raf asarak bunu uygulamalı olarak göstereceğiz. Dübel ve vida seçimi nasıl yapılır? Gelin buna beraber bir bakalım. Dübel, duvarın kalınlığı, asacağımız malzemenin ağırlığı, taşıma kapasitesi ile alakalıdır. Basit bir tablo veyahut da sabunluk gibi bir şey asacak isek altılık veyahut da yedilik dübel yeterlidir. Eğer taşıma kapasitesini biraz daha arttıracak isek sekizlik, onluk ve on ikilik gibi dübeller de kullanılabilir. Örneğin bir kitaplık asmak istiyoruz. Burada bence sekizlik dübel gibi bir şey yeterli olacaktır. Ama mutfak dolabı, T V ünitesi gibi bir şey asacaksak onluk veyahut da on ikilik dübeli tercih etmekte fayda olur. Dübel çeşitlerinden de bahsedeyim. Plastik dübeller ki üzerinde duracağımız konu bu. Ev içerisinde en çok kullanılan dübeller bunlardır. Çelik dübeller ise daha ağır yüklerin taşınması için kullanılır. Kelebek dübel alçıpan veyahut da ince ahşap paneller gibi yüzeylerde uygun olabilir. Kimyasal dübeller çimento veya epoksi reçine gibi kimyasal malzemeler içeren dübellerdir. Çok daha ağır yüklerin taşınmasında kullanılır. Başka gerekli malzemeler nelerdir? Eğer elinizde bir su terazisi varsa çok daha sağlıklı bir işlem yapabiliriz. Onun dışında metre, darbeli matkap, şarjlı veyahut da tornavida işimizi çözecektir. Burada en olmazsa olmaz darbeli matkap diyebiliriz. Duvarı ya da fayansı delmek için şöyle bir beton delme ucuna ihtiyacımız oluyor. Bunun diğer matkap uçlarından farkı ucundaki şu şapka oluyor arkadaşlar. Bu uçla ahşap veyahut da metal delinmez. Şu uç ise ahşap veyahut da metal delmek içindir. Bu uçla da aynı şekilde beton ya da fayans delinmez. Beton fayans için dediğim gibi şöyle bir uç olması lazım. Ucu takmak için ise mandreni saat yönünde çevirdiğimiz zaman sıkar, saat yönünün tersine çevirdiğimiz zaman gevşer. Ucu taktıktan sonra mandreni şuradan tutuyorum. Diğer elimle çevirdiğim zaman uç sıkıca bağlanmış oluyor. Matkabımızın üzerinde darbesiz mod ve darbeli mod vardır. Darbe işaretinin üzerinde genelde bir çekiç işareti bulunur. Duvarı delerken öncelikle ilk girişte darbesiz modda girmenizi tavsiye ederim. Normal dönme hareketi yapacaktır. Darbeli moda aldığımız zaman ise sesi dinleyin. Hem dönme işlemi hem de çekiç gibi vurma işlemi yapıyor. Bu şekilde betonu çok daha rahat bir şekilde deliyor. Ama dediğim gibi öncelikle duvara ilk girişte darbesiz modda girmekte her zaman fayda vardır. Ben örnek olarak sekizlik matkap ucuyla dübeli atacağım. Bunun için sekizlik dübel çakmak için sekizlik uç kullanılır arkadaşlar. Yani daha genişiyle deleyim, arayı sıkıştırayım gibi bir şey yok. Yani dokuzluk veyahut da yedilikle delinip sekizlik dübel atılmaz. Dübeliniz sekizlikse sekizlik matkap ucuyla delmemiz gerekir. Duvarı delerken yapacağımız en büyük hata şu şekilde delmektir. Eğer bu şekilde delersek Takacağımız ürün kendini direkt olarak aşağıya salabilir. Uygun olan doksan derece olacak şekilde delmek. Benim önerim ise biraz daha şöyle eğimli bir şekilde aşağı doğru gidecek şekilde delmektir. Sence bu neden olabilir Tunacığım?
Çünkü birisi kitaplığa tırmanmak istediğinde daha zor çıksın diye.
Yerinden daha zor çıksın diye. Çünkü asılma yapabilir.
Yerinden daha zor çıksın diye.
Sadece düşeyde aşağı doğru kuvvet değil, ona asılabilir de, değil mi?
Hı?
Böyle olursa ben daha sağlıklı olacağını tavsiye ediyorum. Dubelin amacı deliğe girdikten sonra atacağımız vida ile dubelin dışarıya doğru şişerek duvarda kilitlenmesidir. Tunacığım, bu dubelde şöyle bir vida mı kullanmak lazım yoksa şöyle bir vida mı kullanmak lazım?
Şu.
Neden?
Çünkü dubelin içine bu dubelin içinde kalır. O daha uzun olduğu için.
Daha uzun olduğu için mi yoksa daha şişman olduğu için mi?
Daha şişman olduğu için.
Daha şişman olduğu için. Evet, neden? Çünkü dubelin dışarıya doğru şişmesini istiyoruz ki duvarda sabitlensin. Bir de matkap ucunun duvara ne kadar girmesi gerektiğinden bahsedelim. Şimdi bir kere en az dubel kadar olması gerekiyor. Artı üstüne vida atacağız ve bu vida ne kadar dışarıda kalacak ya da tamamen oturup sıkıştıracak mı? Arada başka bir malzeme olacak mı? Bunları da hesap etmemiz gerekiyor. Ben matkabımın şu kadar girmesini istiyorum duvarın içine. Bunun için kolay bir yöntem var. Tunacığım, bu sence ne olabilir?
Eğer vidanın arkasına şöyle bir bant yaparsak e, ne kadar yaptığını bilmiş oluruz.
Evet, ne kadar gireceğini bilmiş oluruz.
Olduğunu. Hı hı. Ne kadar gireceğini bilmiş.
Yani duvara girdim. Bant duvara sıfırlandığı anda delme işlemini bitirdim. Matkabımı geri çıkarttım. Bravo Tuna. Şimdi örnek bir delme işlemi yapalım. Bakalım karşımıza burada nasıl bir sorunlar çıkabiliyormuş. Bir de onu konuşalım. Duvarı delerken bir elektrik süpürgesi kullanmamızda her zaman fayda vardır. Neden sence Tunacığım?
Çünkü altındaki delerken çıkan tozlar masaya doğru dökülmesin diye elektrik süpürgesini kullanırız.
Evet, tozlar etrafı kirletmesin diye elektrik süpürgesini kullanıyoruz. Delerken şöyle bir sıkıntı yaşayabiliriz. Matkap ucu duvarda kalabilir. Matkabımız dönmeye devam edebilir. Yani uç duvarda kalabilir. Eğer böyle olursa mandrelin ucundan hafifçe tutarak tetiğe yavaşça basın. Mandrelin matkap ucunu kavramasını tekrardan sağlayın. Varsa matkabınızda geri çevirme özelliği, geri çevirme özelliğini açıp matkap ucunuzu duvardan çıkartın. Daha sonrasında daha sert bir şekilde sıkarak sağlamlığından emin olun. Şimdi örnek bir delme işlemi yapalım ve tekrardan oluşabilecek sorunlar hakkında da konuşalım. Diyelim ki tezgahımdan altmış santim yukarıya bir delik delmek istiyorum. Kalemle deleceğim yeri işaretledim. Matkabımın sivri ucunu işaretlediğim yere koyuyorum. Darbesiz olarak delme işlemine başlıyorum. doksan derece olacak şekilde ilk başta girişi sağlayabilirim ve darbesiz şekilde.
Ondan sonra darbeliğe aldım. Matkabımı hafif yukarı kaldırdım ki biraz aşağıya doğru deleyim. Dubeli çakarken şöyle bir sorun yaşayabiliriz. Dubel yarıda yamulabilir. Eğer böyle olursa dubeli ya elimize tutup çekebiliyorsak çekeceğiz. Ya hafif bir vida sıkıp pense yardımıyla veyahut da elimize tekrardan yerinden çıkartabiliriz. Diyelim ki böyle bir şey olmadı. Dubeli yerine çaktık. Şimdi burada sıfır olarak oturdu ama bazen şöyle bir iki milimetre geride kalabilir dubel. Onda da bir falçata yardımıyla dubelin dışarıda kalan kısmını kesebiliriz. Bazı durumlarda delik ister istemez genişleyebiliyor. Bazı duvarlar kum gibi olabiliyor. Öyle bir şey olursa da dubelin etrafına ahşap kürdan olabilir. İçine de bir tane olabilir. Şu şekilde koyarak dubelin daha sağlam tutunmasını sağlayabiliriz. Daha sağlıklı olan bir yöntem ise dubeli çakmadan önce deliği çimento veyahut da kalekimle doldurduktan sonra dubeli çakmaktır. Eğer ağır bir şey asıyorsanız bunu tavsiye ederim. O çimento donduktan sonra çok daha sağlam tutuşa sahip olacaktır. Bunun dışında eğer yine delik geniş olduysa dubelin etrafını, yani çok önermiyorum ben ama elektrik bantıyla doldurabilirsiniz ya da içine sıcak silikon e, sıkabilirsiniz. Ama özellikle hani sıcak silikon sıvanın tozuna çok çok iyi yapışamaz, onu da söyleyeyim. Çimento ve ahşap parçaları her zaman daha iyi bir yöntem böyle oluşabilecek sıkıntılarda. Dediğim gibi bazı duvarlar böyle kum gibi oluyor. Öyle bir duvarla karşı karşıyaysanız zaten darbeli modu kullanmadan direkt duvarın içine de dalabilirsiniz. Böylece deliğiniz fazla titreşimden dolayı da genişlememiş olur. Deleceğimiz yüzey fayans ise bir matkabı deleceğimiz yere getirdik. Darbesiz modda olduğumuza emin olun. Matkaba şu şekilde dikey bir şekilde yüklenin. Arkasından elinizle yavaş yavaş mandreni çevirin. Neden? Fayansın sırrında bir noktasal bir şey yaratmak için, delme yaratabilmek için. Bunun zaten o sırrı ezip fayansa tam yanaştığını hissedersiniz. Bundan sonra yapacağınız şey fayansı geçene kadar bence darbesiz modda delmeye devam etmektir. Darbesiz bir şekilde biraz zor olacaktır ama fayansı kırmamanın önüne geçmiş olacağız. Matkap ucu fayansı geçtikten sonra duvara geldiği zaman darbeli moda alıp aynı şekilde devam edebiliriz. Dediğim gibi dikkat, eğer darbeliyi baştan çalıştırırsanız fayansı kırma ihtimaliniz çok yüksek olacaktır.
Ve deleceğiniz noktanın arkasında şu çekicinizin arka sapıyla tıklarsanız çıkacak sesten arkasının dolgunluğunu, yani kalekim oraya gelmiş mi, oturmuş mu, bunu hissedebilirsiniz. Eğer arkasında kalekim dolgun bir şekilde varsa fayans çatlamadan delebilirsiniz. Eğer kalekim boşta böyle şöyle bir boşluk sesi geliyorsa daha dikkatli, yani darbesiz modda biraz daha fazla ilerlemeniz gerekebilir. Biraz tecrübe ister bu iş ama yapabileceğiniz de bir şeydir. Fayansı denerken derz aralıklarına da denk getirmek bir çözüm olabilir. Şimdi ben örnek olarak bir raf asacağım için birinci deliğe dübeli denk getirdim. İkincisi için ise teraziden faydalanarak böyle dikliğini alıyorum. Yani terazi olmazsa olmaz diyemem ama hani bu tip montajlarda çok önemli yeri oluyor. Hemen ikinci deliğimin yerini de işaretliyorum. Evet, bakın bu delik büyük oldu mesela. Şimdi burada ahşap kullanacağız. Bu tip durumlarda ben bir tane de dubelin içine ahşap bırakıyorum. Bu şekilde vidalama işlemini gerçekleştireceğim ve hemen yapalım bunu. Şimdi tombul vidaları kullanarak sıkma işlemini gerçekleştiriyorum. Yavaş yavaş. Bu tip bağlantılarda asıl taşıyıcı olan üst vidadır arkadaşlar. Hani alt vidanın çok çok bir etkisi yoktur. Sadece düzgün durmasını sağlamak için diyebilirim. Evet, şimdi bakalım. Evet, bakın sağlam oldu. Şimdi diğer parçayı bu tarafa taşımak için ee, lazer kullanılabilir. Elinizde olacak diye bir şey yok tabii ki. Ama en azından mantığını görün, su terazisiyle de ya da başka türlü de o nasıl taşıyacağımızı göstereceğim. Şimdi en kolay ve en sağlıklısı budur. Lazerin üst taraftan öptüğünü gördüm. Bunun da aynı şekilde üst tarafa aldıysam ben bunu bağladığım zaman terazide olmuş olacak. Yani burada deliğimi işaretledim. Delme işlemini yaptım. Şimdi elimizde lazer yok. Ben bu rafı daha ileriye bağlayacaksam düzlüğüne güvendiğim bir parçayı terazinin üstüne koydum. Tekrardan teraziye aldım. Düzgünlüğü gördüğüm yerde geleceği yeri de işaretleyebilirim. Ha, diyelim elimizde terazi de yok. O zaman ne yapacağız? Şimdi diyelim üst parçayı çizdim arkadaşlar. Şimdi bakalım benim tezgahımdan kaç santim yukarıdaymış? altmış iki santim yukarıdaymış. Şimdi burada metreyi tekrardan tezgaha yaslayarak altmış iki santimi işaretleyebilirim. Bu da bir yöntem. Hatta hani yokluk yöntemi diyebilirim. Ama bunun sıkıntısı ne olur? Eğer zemin ya da ölçüyü aldığınız yerde bir eğiklik varsa sizin de buraya asacağınız rafın eğik olacağı anlamına geliyor. En çok kullanılan, en sağlıklı yöntem terazi yöntemi diyebilirim. Şimdi matkapların farkını görmeniz açısından da hani daha profesyonel bir matkapla deldiğimizde daha güzel bir iş çıkar her zaman. Yine aynı mantık. Ucunu yerleştirdim. Darbesiz modda delme işlemini yaptım. Darbeliği alıyorum. Hafif yukarı. Aynen, zor diye girdi. Evet, raflarımızı astık. Ondan sonra getirip bunu da yerine koyduğumuz zaman alttan da vidalarını bağladığımız zaman rafımız kullanılmak üzere hazır. Evet, umarım açıklayıcı bir video olmuştur.
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın.
Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.